CapCut'tan bu geçiş nasıl yapılır?
Oh, wait, no. Okay.
Burada animasyonlar kısmından ufak karartmalar için aydınlatmayı seçebilirsiniz. Çizdiğim geçiş kısmına basın ve arama yerine içe çek yazıp içe çek ikiyi seçin. Elinizden geldiğince fazla abartmadan burada bir nokta sıfır civarı bir içe çekme boyutunu ayarlayın. Sonrasında işaretlediğim şu sembole basın ve bundan yakın olmak üzere iki tane ekleyerek ikincisini hafif yakınlaştırın. Grafikler kısmına gelerek içe sekmeyi seçin. Geçiş kısmına dışa çekme yazın, bir civarı ayarlayın. Sembolde bu sefer ilkini hafif yakınlaştırın, grafik içe sekme olarak kalacak. Dediklerimi yaptıysanız sonucun böyle olması lazım.